Merhaba arkadaşlar, Yolcu T V'ye hoş geldiniz. Bu tarz videoların kanalımızda daha fazla yer almasını istiyorsanız beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Söz senin babaanne, buyur.
Karşıyaka'da armut var. Kızlar mı, çalkalım bilmiyorum, o çiçek açmış. Armut çiçek açmış. Ben bir yere gitmeden bir gömün karşıdan onu gördüm. Orada orada İbrahim Ağa'nın evinde erken kirazlar çiçek açmış. Ondan sonra da Mehmet Ağa'nın evindekiler kalk, onlar erken gezdi, onlar açmamışlar. Onlar açmamışlar. İşte ayvalar çiçek açıyor. Erikler çiçek açıyor. Erikler doğmuş ufacık ufacık bir de erikler doğmuş böyle bunlar. Bir güzeller günü aşağı indim evvel şükür. Bunları görüyorum. Oradan da. <laughs> Ondan sonra işte öyle. Bir yer tarlaya, bizim tarla çiçekler, erikler de kirazlar da açmışlar ama erken kirazları. Gidemiyorsun, göremiyorsun, galiba bir şeyden havası kesildi. İşte ne yapacağım işte böyle dünyanın işi böyle çocuğum işte. Bir varmış, bir yokmuş diyen gibi aynı bu şekilde geliyor ortalık. Hmm.
Ekim dikim yapabileceğiz mi?
Ulan ne bile acık oraya işte onu zaman sürdürdüm ya acık. Onu zaman dedim sabahleyin orayı dedim bir yol dedim sür ve yarın filan dedim yarın gün işten, işten geldikten sonra dedim. Ondan sonra iki, iki okka soğan tohumu aldım işte onu ekeceğim. İki garita patates ekeriz işte. Öyle yapabiliriz işte ormanları sürdürebilirsem acık oraya ekeceğim. Oraya ötele gidemem. Nereye gideceğim götürürlerse gideceğim, götürmezler gitmeyeceğim. Zaten götürseler de ekemeyeceğim galiba herhalde. Vaziyet öyle görünüyor. Açık bir, bir dakika bir şey yaptım ama orada yat, yatıyorum, bir vakit yatıyorum işte. Ondan sonra kalkıyorum, doğruluyorum. Ondan bir ters çekiyorum. Bir o yandan bakıyorum, bir bu yandan bakıyorum. Dünyanın işi öyle geçecek. Ne yapalım bugünlerde şükür edelim. Bayağı galiba yaşımıza girdik. Olacak günler. Yani son işimiz geliyor ama yine içerisi istiyor, yanmak istiyor ama vücut gelmiyor. Olmuyor. Ah, ah. Ne yapalım? İşte orada kaç gün o kadar leze. Ne kaldı? Nisan, Nisan'ın kaça?
Bir ay falan. Nisan'ın on ikisi.
on ikisi, on iki bundan. İşte yirmi yirmi beş gün önce kaldı kalmadı işte. Mayıs'ın altısına HIDRELLEZ. HIDRELLEZ diyoruz ya. Hızır'dan Elyaz varmış be. Bunlar iki kardeşmiş. Hızır'dan Elyaz. Eğer karada kavuşursa hava yağmazmış Elyaz karada kavuşursa. Hızır da gelmiş yetişmiş. Denizde kavuşursa yağmur yağar. O sene yağmur olurmuş. O sene hani bereketli olur. Olmazsa böyle açıklıkta kavuşurlarsa ondan sonra yağmur olmaz, kuraklık olurmuş o sene. Öyle derler. Büyüklerimiz öyle der. Tabii biz de bunlardan duyduğumuz söz söylüyoruz. Sizler öğrenirsiniz, siz de sonrakilerine anlatırsınız. Dünya böyle geçer.
O da işte ekinler çiçek açıyor. Ondan sonra mahsuller ekiliyor. O da geldi mi yaz geldi oluyor. Her şey ekilecek. Ekim dikim ekilecek. Ekilecek fasulye, patates, şu bu ekilecek. Ondan sonra yaza döneceğiz işte. Kış mahsulleri ekilecek. Ondan sonra da işte böyle Hıdrellez'de oralarda galiba çayırlıklarda yok. Çayırlar ikisi yuvarlansa her gün aracı kalmaz diyorlar. Ama çayır yok yuvarlanacak diye oralara gidiyordum. Ben oralara yuvarlanıyordum. Ormanlara gidiyordum, yuvarlanıyordum. Orada argın altı bir bahçe vardı. Ondan sonra orada yuvarlanıyordum. Öyle oluyordu. Onlardan çiğ topluyorduk sabahleyin erkenden. Çiğ topluyorduk. Onlara <laughs> yoğurdun içine koyuyorduk. Ekmek mayasının içine koyuyorduk. Evvelden ekmek yapıyorduk. Ekmeğin içine koyuyorduk. Bir sene ondan sonra bereket olurmuş. Maya tükenmezmiş.
HIDRELLEZ Günü yapınca mı?
HIDRELLEZ günü sabahleyin erken gün doğmadan çiğ toplayacak. Ondan sonra bir senede onu maya kocamış yoğurt mayasının içine, ondan ekmek mayasının içine bir sene mayasız olmazmış. HIDRELLEZ mayası karışıyor diyorlar. Lafı adam adam diyor HIDRELLEZ mayası mı karıştırdın diyorlar. <laughs> Öyle oluyor. İşte öyle. Ne yapacak o çocuk? HIDRELLEZ gün doğana İlyas verilermiş. Hazır Ellez. İlyas. Ondan sonra da işte de doğana da Kadir gecesi doğana da Kadiriye verirler. Kız olursa Kadiriye verirler de. Oğlan olursa Kadir verirler de. Bu da öyle olurdu. Temsil şimdi üç aylar geliyor. Berat gecesi, Mirat gecesi doğanlara da öyle Berat veriyorlar. Miraç veriyorlar. Bundan hatta da öyle gidiyor.
Recep de veriyor.
Erecep de veriyor. Erecep ayında doğan Erecep veriyorlar. Bunlar da öyle gidiyor işte. Evvel zaman insanlar evvel zaman ayları takip ediyorlar da. Ama şimdikiler oh, bilmedik isimleri veriyorlar. Ne hatırla bir getiriyor, ne bir şey. Dünya böyle geçer.
Sürpriz içeriklerle dolu yeni yayın dönemimizde bizi takip etmeyi ihmal etmeyin.